Kanalıma hoş geldiniz. Yazarımız Gamze Tanrıverdioğlu'nun kaleme aldığı Mavi Elmas adlı kitabının dördüncü bölümü ile karşınızdayım. İyi seyirler diliyorum. Nora'nın hatıraları. Kimi zaman sürgün yeri, çoğu zaman şairlere ilham, filmlere ve aşıklara mekandır Büyükada. Adayı yaşayanlar için Büyükada'nın her mevsim, hatta her ayının kokusu, sesi ve rengi farklıdır. Denizin, dalgaların, rüzgarların, martıların, kedilerin, vapurların sesi, faytonlar, yaprakların hışırtısı. Türk esnaf Karadenizli, faytoncular Malatyalı, balıkçı çok tabii. Hemen hepsi balık yanında sarı erik de satardı. Çünkü Museviler kaya balığını bol erikle pişirirdi. Şimdiki Milano lokantasının yerinde Selek lokantası vardı. Sahibi Ermeniydi. Tuzda balığı çok ünlüydü Selek'in. Şimdiki Yıldızlar Oteli'nin yerinde Suat Bey'in kahvesinde güzellik yarışmaları yapılırdı. Suna Soley'in adı güzeli seçildiği yarışmayı hatırlıyorum. Elektrik kısıtlı, sokak lambaları iki sokakta bir, korku yok. Bekçilerimizin, polislerimizin hepsini ismen tanırdık. Üç karakol vardı. Biri Nizam'da, diğeri değirmende köşesinde, biri madende. Hırsızlık olmazdı. Bisikletlerimiz kapıda dururdu. Camlar, kapılar hep açıktı. Ufak tefek şeyler olursa da vapurlar durdurulup arama yapılırdı. Suyumuz vapurla gelirdi. Gelen su pompayla yukarı verilir, oradan evlere dağıtılırdı. Vapuru dört gözle beklerdik. Hatta bunun için çoğu evde dürbün vardı. Uzaktan görününce herkese haber verirdik. Tabii itfaiyemiz de vardı. Bazen ahşap evler yanardı. İmar izni almak içindi sanırım. Çöpler atlı arabalarla toplanırdı ve her sokakta çöpçüler dolaşırdı. Ada tertemizdi. Adamız her zaman çok ağaçlı ve renkliydi. Çam ormanları, akasyalar, serviler, salkım söğüt, mimoza, ıhlamur, iğde, tesbih ağacı, yasemin, yeşil, sarı, mor, beyaz açarlardı. Hele ki güller. Ada rüzgarı estiğinde tüm adamız misler gibi kokardı. Kışın kar yağdığında ise çam ağaçlarının güzelliğine bakmaya doyamazdık.
Bu renklilik çocuklara da harçlık kapısıydı. Vapur saatinde adanın çocukları kabaklara ufak çubuklarla yasemin saplarlar, çam iğnelerine yine yasemin takarlar. Papatyadan taç yaparlar ve bunları vapurdan inenlere satarlardı. Tabi Şubat-Mart aylarında da mimozaları. Ada vapurları çok azdı. Şimdiki gibi motorlar da yoktu. Vapurların içinde bar vardı, içki satılırdı. Vapurda herkes birbirini tanırdı. Adada sağlık hizmeti hemen hemen hiç yoktu. Rum bir çocuk doktoru, bir de tıp, tıp eğitimini tamamlamamış adalıların Doktor Çatı. Adalılar yine de ufak tefek hastalıklarda Doktor Çat'a ilaç sorarlardı. Horoz Reis yani Berç Yetvart acil durumda doğumlarda gece gündüz demez ufak teknesiyle hastaları karşı tarafa hastaneye taşırdı. Hiçbir zaman ücret almazdı. Adada çok sevilir ve sayılırdı. Gencinden yaşlısına, kadınından erkeğine herkesin saygı ve sevgisini kazanan Yetvart, Akdeniz'i ada halkı Horoz Reis adıyla tanır. Ona bu isimle hitap ederdi. Adalıların anlatımlarına göre fakir bir balıkçı olan babası Berç Yetvart'ı çocukken teknesine alıp denize balığa çıkarırmış. Küçük Yetvart oyuncak horozunu da hep yanına alırmış. Ancak fırtınalı havada oyuncak horoz denize düşüp kaybolmuş ve Yetvart arkasından çok ağlamış. Böylece adı Horoz Reis oluvermiş. Hep bu isimle bilinmiş. Horoz Reis kış fırtına gece demeden teknesiyle hastaları adadan şehirdeki hastanelere taşır, kaybolan balıkçıları bulurmuş. Horoz Reis karanlıkta görünmeyen dalgaları hissediyor, tekneyi onların suyuna göre yönetiyormuş. Balıkçı Art, Artin ve eşi Usuki'nin bin dokuz yüz yirmi altı yılında doğan ve baba mesleğini seçen iki metreye yakın boyda yüz yirmi kiloluk sarışın çakır gözlü oğlu Berç Yetvart, Akdeniz kimilerine göre adaların Hızır'ı, kimilerine göre de Poseidon'uydu. Okula arkadaşlarla toplu olarak vapurla gider, yine topluca dönerdik. Bizim okulumuz Taksim'deki Ermeni okuluydu. Çok önceleri Büyükada'da bir Ermeni okulu varmış. Çınar Meydanı'nda, Alparslan ve Zaganos Paşa'nın kesiştiği yerde. Ahşap ve taş olmak üzere iki binadan oluşuyormuş.
bin dokuz yüz kırklı yıllarda kapanmış. Okul kapanınca buradaki öğrenciler Nizam'daki Saint Antonio Fransız Okulu'na gitmişler. Eski, eski kaymakamlık karşısındaki iki yandan merdivenli bina. Fransa elçiliğinin yazlığıymış. Sonra okul olmuş. Okula daha çok azınlık öğrenciler gidiyormuş. Türkiye'de öğrenci kulüplerinin kurulmasına öncülük etmiş. Okullardan biri olan Saint Benoît Lisesi daha bin dokuz yüz ellilerden itibaren gezi kolu, spor kolları gibi aktiviteler geliştirmiştir. bin dokuz yüz kırk sekiz yılında kurulmuş olan satranç kolu her sene düzenlenen İstanbul Liseler Arası satranç turnuvalarında bin dokuz yüz elli dokuz yılına kadar aralıksız birinci olmuştur. Disipline ve öğrencilerinin kılık kıyafetine verdiği önemle tanınan Saint Benoît'te uygulanmakta olan kurallar zamanla gevşemiş ve disiplin diğer özel okulların düzeyine inmiş olsa da bin dokuz yüz altmışlı yıllara kadar geçerli olan cezalar beş yüz satır yazma cezası, okul içinde Türkçe konuşma yasağı, bu yasağı çiğneyenlere verilen boynunda dev bir paslı anahtar taşıma cezası, dersten sonra retenue kalma cezası eski mezunların hatıralarında yaşamaktadır. Saint Benoît Lisesi bin dokuz yüz ellili yılların başında adli bir olayla gündeme gelmiştir. otuz Mart bin dokuz yüz elli üç tarihinde Dimitri Elef, Eleftheras isminde bir kişi Saint Benoît Kız Lisesi'nden mezun olduktan sonra aynı lisede muallim muavini, öğretmen yardımcısı olarak görevlendiren kız kardeşi Anastasya'nın Katolik mezhebine geçmesinden okulda görevli rahibeleri sorumlu tutmuş ve lise binasına gelerek kız bölümü müdüresi Soeur Anna Harbert'ı ve başrahibe Soeur Maria Sophia'yı tabancayla yaralamıştır. Olayla ilgili davada saldırıdan yaralı olarak kurtulan rahibeler söz konusu kişinin mezhep değiştirmesinden sorumlu olmadıklarını belirtmişler. Saldırgan ise iddialarında ısrar etmiştir. Olayın yarattığı huzursuzluk sonucu özellikle Rum cemaatinden pek çok veli çocuğunu okuldan almıştır. Dönemin basını konuya geniş yer ayırmış, okulda herhangi bir dini propagandanın yapılıp yapılmadığının tespiti için Milli Eğitim Bakanlığı müfettişler görevlendirmiştir. bin dokuz yüz altmış yılında erkek bölümünün Lüleci Hendek Caddesi'ndeki girişi kapatılmış ve Kemeraltı Caddesi üzerindeki kapı kullanılmaya başlanmıştır.
En büyük eğlencemiz denizdi tabii. Her sabah saat on birde faytoncu Şakir bizi evlerimizden alıp Değirmen plajına götürür, ikide yine evlerimize bırakırdı. Öğleden sonra beş gibi buluşup kızlı oğlanlı volta atardık. Buluşmalar ya Saat Meydanı veya İskelenin köşesindeki kitapçı Hristafi'nin önünde olurdu. Edebiyatçıların sığınağı. bin dokuz yüz otuz kırk yıllarında adalardan İstanbul'a giden veya İstanbul'dan adaya dönen adalılar özellikle o dönemin ünlü mecmualarını Paris Match, Time gibi dergileri ve gazeteleri satın alır, vapur yolculukları sırasında okurlarmış. İskeleye inerken çok şık giyinilirdi. Biz kızlar da en güzel, en güzel giysilerimizi giyerdik. Adanın dört terzisi vardı. Yazlık keten, saten giysiler onlara diktirilirdi. Akşamları minderlerimiz ve çekirdeklerimizle sinemaya giderdik. Splendid'in hemen altında Mehtap, Yeni Sinema, bir de Lale Sineması, bir de Anadolu Kulübü vardı. Sinema için bazı geceler yürüyerek Anadolu Kulübü'nün önündeki yirmi üç Nisan Caddesi'nde açık Mehtap Sineması'na gidip kış ayları Beyoğlu'nda seyredilmiş filmleri burada bir daha bir defa daha çekirdek fıstık çıtırtıları arasında keyifli bir ortamda seyrederdik. Film süresince verilen zoraki aralara elektrik şirketi karar verirdi. Akşamüstleri Viranbağ istikametinde bisiklet gezintileri ve aynı yörede mini koylarda denize ikinci defa girme fırsatları verilirdi. Akşamları ise Anadolu Kulübü'nde dans etmek tercihimizdi. Adanın ilk ve çok güzel popüler gece kulübünü kibar ve son derece kendine has bir şıklıkta, o zamanlar emsal yerlere terli atlet ve sökük pantolon ile gel gitmek moda olmadığından Yekta açmıştı. Güzel müzik eşliğinde adalılara geç vakitlere kadar neşeli sohbet etme ortamı yarattı. Bazı mehtaplı, mehtapsız gecelerde Nizam bölgesi üstündeki çam ormanları arasında meşhur Aşıklar Yolu biz gençlerin tatlı tatlı sohbet etme, dünyayı